Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta en güncel, en yeni haliyle nasıl Optifine kurulur, nasıl Optifine'da Minecraft'ta oynayabilirsiniz, bugün sizlere bunu göstereceğim. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet, başka bir şey kalmadı, isterseniz videoya geçelim. Şimdi diyeceksiniz ki bu Optifine'ı nasıl indireceğiz? Benim bir önceki videomda fark ettiğim üzere yani Java yüklü olmayan bilgisayarlar var. Yani benim bildiğim kadarıyla Java olmadan Minecraft çalışmıyor. Yanlışım varsa düzeltin. Buradan gelip yani önce Google'a Java yazın. Çıkan ilk sayfada şurada Java var. Çıkan ilk sayfada siteyi açın. Hatta şöyle yapalım. Siteyi açalım. Gördüğünüz gibi site açıldı. Burada Java indirdiğini arkadaşlar. Ondan sonra şuradan download Java dedikten sonra benim şu an mesela en sonki sürümüm bu. Java'yı her zaman en son sürüm şeyini kullanın arkadaşlar. En sonki sürümünü kullanın. Oyununuzun daha performansı daha verimli olmasını istiyorsanız. Burada versiyon sekiz update üç yüz yetmiş bir var. Buradan download Java dedikten sonra bilgisayarınızı Java'ya indirecek. Oradan da Java kurulumunu mutlaka bilgisayarınıza yapın ki Optifine güzel bir şekilde sizin bilgisayarınıza çalışsın. Bir sonraki sitemiz Optifine arkadaşlar. Burada gelip Optifine yazıp ilk çıkan siteye girin. Optifine nokta net arkadaşlar. Bu siteye giriş yapın. Bu siteye hatta yine şunu da şöyle açalım. Gördüğünüz gibi site bu şekilde size gelecek. Hemen şu üst menüden Downloads kısmına gelin arkadaşlar. Burada Show All Versions var. Buna da tıklayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısımda sizin hangi ihtiyacınız varsa gelip burada herhangi bir versiyonu indirimini yapabilirsiniz. Benim şu an ihtiyacım bir nokta yirmi sürümü için olacak. Şöyle gelip bir nokta yirmi sürümünün en sonki versiyonu Pre beş olan versiyonunu download butonuna tıklayarak indirimini sağlayacağım. Ama mesela diyelim ben önceden bir nokta on dokuzu seçmiştim. Şuradan gelip bir nokta on dokuzun en sonki sürümünü download yapabilirsiniz. Veya herhangi bir bir altı beş sürümünü de buradan gelip download yapabilirsiniz. Bu herhangi bir kurulumda farklılık yok arkadaşlar. Hepsi hemen hemen aynı. Buradan download butonuna tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi sizi böyle bir siteye atacak. Bu sitede beş saniye bekledikten sonra sağ üstte skip yeri geliyor. Bu skip'e tıklıyorsunuz. Reklamı altta yapıyorsunuz. Ondan sonra şuradan downloads kısmına tıkladıktan sonra ben masa üstüne indireceğim. Kaydet diyoruz ve gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde bunun indirimini yapıyor bizlere arkadaşlar. İndirim tamamlansın. Tabi Optifine'i indirirken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir kural daha var. Yani mesela örneğin bir yirmi sürümünü indirdiyseniz önceden Minecraft'ı bir yirmi sürümünde indirmiş olmanız lazım. Mesela bakın ben şu an bir yirmi sürümünü indirmeden yüklemeye çalışacağım. Şuradan install dedikten sonra cannot find Minecraft bir nokta yirmi diyor. Yani Minecraft'ın bir yirmi sürümünü bulmadık. Minecraft'ın bir nokta yirmi sürümünü indirip bir kere oynayın. Bir kere indirip oynayın ve yani resmi sürümünden, resmi launcher'ından indirip oynayın diyor. Bu hatayla karşılaşmanız normal. Bunun bir kere girip oyunda bir kere Minecraft'ta bir sürümünü indirip oynamanız gerekiyor. Şimdi bir nokta yirmi sürümünü hemen ben bir indireyim. Hemen geleyim. Oradan da tekrardan Optifine kurulumuna devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi Minecraft açıldı. Ben burada hemen yüklemeler kısmına geliyorum. Yeni yükleme deyip burada bir nokta yirmi sürümünü seçiyorum. Şurada bir nokta yirmi yazacağım.
Ee, daha fazla seçenek kısmından şuradan birazcık RAM'ini ben altı gigabayt yapacağım. Biraz oyuna RAM vereceğim ve oluştur diyorum. Sonra buradan oyna dedikten sonra, e, oyna kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi alttan şu an oyun sürümünü indirmeye ve yüklemeye başlayacak arkadaşlar. Şu an oyunun sürümünü indirecek. Bakalım bir indirsin hemen hızlı bir şekilde. Evet, şu an seksen yirmi iki megabayt. Minecraft'ı ilk defa yüklüyorsanız bu çok, e, üç yüz megabayta yakın bir dosya indirimi yapabilir. Ancak hemen şu anki sürümünü indirirseniz gördüğünüz gibi seksen megabayt indirip oyunu direkt, e, çalıştıracaktır. Tabi benim <laughs> kameram dondu. O oyunu bir kere çalıştırdık. Oyundan çık yapıyoruz. Çünkü yani yüklemeyi yaptık. Benim kameram niye donuyor? Neyse devam edelim. Ee, şuradan install diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi Optifine is e, successfully installed. Yani Optifine başarılı bir şekilde kuruldu diyor. Artık Optifine kuruldu arkadaşlar. Son yapmanız gereken şey şu. Minecraft Launcher'a giriyoruz. Tabi o yine yan ekrana gitti. Şöyle şunu alayım. Hemen şurada açılsın tekrardan. Bu niye bu kadar uzun açılıyor? Bunun bir çözümünü ben bulmuş değilim. Bulan varsa yorumlara yazarsa çok mutlu olurum. Çünkü ilk defa hani böyle uzun açıldığını ben gördüm. Gördüğünüz gibi geldi. Normalde şurada zaten Optifine H D U P beş şeklinde resmi bir sürüm eklendi. Eğer mesela diyelim sizde burada böyle bir sürüm yoksa arkadaşlar, gelip şuradan yeni yükleme diyeceksiniz. Şurada zaten Release Optifine H D bir U P beş şeklinde gözüküyor Optifine. Şuradan gelip, e, bunu seçeceksiniz. Sonra buraya Optifine bir nokta yirmi yazarak, e, şey yapabilirsiniz. Aynı şekilde bilgisayarınızdaki RAM'e göre örneğin dört gigabayt ise iki gigabayt RAM verebilirsiniz. altı ise üç. Ben bu şekilde yapıyorum. Ben şimdilik altı gigabayt tekrardan buna RAM vereceğim. Oluştur diyorum. Hemen şöyle oyna diyeceğim. Beni uyarma. Okey, oyna. Burada da zaten yine Optifine bir yirmi şeklinde bir sürüm oluşturdu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi oyun bir açılsın. Tabi yine kameram donabilir. Anlamadım yani, ben çözmüş değilim. Wow, bu sefer donmadı. <laughs> Bu sefer donmadı, evet. Ee, şuradan herhangi bir dünyaya katılalım. Hızlıca bir dünyayı bir oluştursun. Vay be, gayet hızlı. Evet, gördüğünüz gibi direkt girdik. Hemen şöyle bir Optifine araçlarına bakalım. Görüntü ayarlarından gördüğünüz gibi zaten şöyle kameramı üst kısmı alırsam. Evet, kameramı üst kısmı aldım arkadaşlar. Şöyle kamera üst kısmı aldım. Şöyle ayarlar kısmından gördüğünüz gibi Optifine zaten sürümüyle ilgili ve oyun sürümüyle ilgili bilgileri burada görebilirsiniz. Shader vesaire gördüğünüz gibi detaylar, animasyonlar. Burada yapmanız gereken tüm Optifine ayarları aynı şekilde burada duruyor. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.